Selamünaleyküm. Hoş geldiniz kanalıma. Nokta Triak cihazın triyaklarını soğutucusuna monte edip biraz kablolama işlemleri yapıp prototipimizi son testleri için hazır hale getireceğiz. Test edeceğiz. Daha halen çalışıyor mu? Evet, nerede takacağız? Şimdi bu cihazımız iki triyakı var. İki kanaldan, yani bir iki priz. Özel menü bölümlerimiz var. Burada server'a nereden bağlanacağı, hangi ayarlar gerekiyorsa bunları girebiliyoruz. Burada portların direkt isimlerini değiştirebiliyoruz. Ne durumda olduğunu, ne yapacaklarını. Şimdi bunun test edebilmek için ampuller takmıştım. Ampuller için yeterliydi. İçindeki düzeneyi tekrar bir elden geçirmek istiyorum. Çünkü triyaklar şu an boşta. Şurada gördüğünüz soğutuculara mont- montajını yapacağım. Ben bunu bir başlayayım sökmeye. Gördüğünüz üzere cihaz birkaç tane karttan oluşuyor. İki karttan daha doğrusu. Güç ünitesi, kontrol ünitesi. Şimdi güç ünitesinde triyaklar şurada oturuyordu. Altına aldım. Boşta duruyorlar. Soğutucuları yok. Dolayısıyla birer tane soğutucu vereceğiz. Yüksek akımlı cihazları çalıştırdığımızda hemen yanıp ısınıp patlamasınlar. Kontrol ünitesini ayırdım. Zaten güç kaynağına giden birkaç kablo var. Artı eksi, triyak bir, triyak iki. Yeşilini de zero cross denilen dalgalı akımın sıfır geçidini algılayabilmek için. Dolayısıyla bu bölümde yüksek voltajlar var. Asıl konumuz triyaklar. Bu triyakları soğutucusuz test amaçlı buraya monte etmiştim. Şimdi bunlar soğutuculara montajı yapılacak. Bunun için ihtiyacımız olan kabloları ve alet edevatları bir toplayayım. Öncelikle prizlerin kablolarını kalınlaştırmak istiyorum. Burada ufak bir sıkıntımız var. Cıvataların hepsini sökmemiz lazım. Buldum. Bir iş yapacaksak doğru dürüst yapalım. Arkasından çıkmasın. Orada bir kere sıkıyoruz. Bu eski penselerden yan döndürüp şuradan bir daha sıkıyorum ben.
İşi biten alet edevatları kaldırırsanız eliniz ayağınıza dolaşmaz. Böyle takacağımız için önce bu tarafı yapmak istiyorum. Bunu buraya lehimledik. Bunu şuradaki delikten bir şekilde kabinin içine göndereceğiz. Evet, burası tamam. Bunu lehimleyelim. Buna sarı değil, buna yeşil kabloyu takmayı düşünüyorum. Ayırt edebilmek için. Yeşil kablomuzu hazırlayalım. Birbirine lehimlemek istediğimiz parçalar bir, birisi lehimli değilse yapışmakta güçlük çekiyor. İşte dediğim gibi üçüncü bir elim olsa şimdi böyle burada. Evet. Oldu bu iş.
Sistemimiz çalıştı. Wi-Fi'ye bağlanıyor. Sonrasında sisteme giriş yapıyor. Sistemden onayını aldı. Şimdi çalışır vaziyette. Manuel olaraktan bir bakacağız şimdi. Evet, bu taraf çalışıyor. Evet, öbür tarafta çalışıyor. Şimdi ulaşıp ulaşamayacağımıza bir bakalım. Cihazımızı bağladım. Nereye bağladım? Bak görüyor musun işte. Takmadık yerine. Şimdi arıyoruz. Allah'tan bu odadan bir yere çıkamaz. Ampullerle test ediyorduk. Soğutucuları taktım. Matkabı da takıyorum. Çalıştırıyorum. Sistem kendini hazırlıyor. Wi-Fi'ye bağlanıyor. Şimdi sensörleri kalibre etti. Yerel saatini güncelledi. Server'a bağlanıp çalışım çalışmamayayım diye müsaadesini aldı. Şimdi telefondan Triyağımızı seçiyoruz. Lambanınki. Şimdi matkap. Olmadı. Neden olmadı? Söyleyeyim. Çünkü bunu full çalıştıravermedik. İnşallah basıp gitmez şimdi. Resmen hopladım yerimden. Sistem çalışıyor. Şimdi sıcaklığına bakacağım. Hiç ısınmamış. Abi bu taraf ısınana kadar önce burası ısınması lazım. yirmi altı derece. Yok. Tıkıcık yok.
Tabii bu ne çekiyor ki? altı yüz watt çekiyor galiba. altı yüz elli olması lazım. Nokta Triak cihazımı, triyaklarını güzel bir şekilde monte ettim. Testlerimi yaptım. Cihaz internete bağlanıyor, server'a bağlanıyor. Telefondaki aplikasyondan, web sayfasındaki aplikasyondan cihaza ulaşabiliyoruz. İstediğimiz gibi ayarlarımızı yapıyoruz. Bu cihazla alakalı daha detaylı bilgileri ileriki bir videolarda paylaşacağım. Diğer kanallarımı da beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın, evde kalın. İyi günler dilerim.